Evet, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Kapalı Maraş bölgesi tur eşliğinde Kapalı Maraş'tayız. Ee, rehberden de aldığımız bilgiler ışığında toprak Osmanlı toprağı ama üzerindeki yapılar e, Rum kesiminden, İngiliz kraliyet ailesinden, yani üst yapılar Türklere ait değil. Bu yapıların tamamı yabancıların ama toprak e, Osmanlı'nın, tabi devam ederken Türkiye'nin diyeceğiz. Buraya iki bin yirmi yılından sonra her türlü milletten insanlar bir slogan, bir pankart açmadığı sürece burayı rahatlıkla gezip dolaşıp video ve resim çekebilir. Bunda bir sıkıntı yok. Bu iki bin yirmi yılından sonra bu hale gelmiş. Daha öncesinde de tamamen girişler yasakmış. Ee, epeydir yürüyoruz. Ee, arka tarafta yoğun bir e, turist e, kalabalığı gördük. E, insanlar çok ilgi gösteriyor. Hemen sağ tarafımızda Türk bayrağımız ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bayrağı bu bölgede de dalgalanıyor. Ama Birleşmiş Milletler hemen şurada da bayrağı var onların da. Ee, sivil kullanıma kapatılmış. Binaların tamamı boş. Ee, çok vakti zamanında gelişmiş bir bölge. Bura ana caddesi. Evet. Vakti zamanında kullanılan bir bölge ama şu an kesinlikle kullanım yok. Yapılar bu şekilde. Sağlı sollu. Burada bir iş, dükkan, shop.
Bak oraya dikkat ederseniz klima bile var orada. Yani klima, eski tip klimalar vardı, hatırlarsınız belki.
Evet.
Özellikle klima bile var.
Hover'dan kalan paslı bir tabela.
Bir şey soracağım sevgili rehberim.
Buyurun. Buyurun.
Bura bombalanmadı o zaman. Sadece kurşunlandı.
Bombalanmadı. Ee, birkaç noktada zaten şöyle gelirken ben e, özel bir tur yaptığım için arkadaşlara anlattım.
Türk ordusu, anlatacağım şimdi. Türk ordusu Lefkoşa istikametinden Mağusa'ya doğru gelirken Rumlar kendi içinde birbirlerine propagandasını yapıyormuş Türk ordusunun. Ya ben Türk ordusunu gördüm, ee, işte askerlerini gördüm.
Ay çok gittiler.
iki metre, iki metreden daha uzun boyları var.
Korktular.
Yaba gibi elleri var. En az yirmi santim tırnak var. Yanaştığı zaman işte sol göğsünden kalbi çıkartıyor. Çatır çatır yiyorlar. E, mermi atıyorsunuz, ölmesi gerekirken daha çok güçleniyor. Onun için bir an önce kaçın diye birbirlerine propaganda yaptıkları. Türk ordusu gelmeden boşalan bir şehir burası.
Hmm.
Nasıl yani?
Şurada duralım lütfen.
Ben orayı al kaçırdım.
Yani Türklerin ismi bile yetmiş diyebiliriz sadece.
Şurada duralım lütfen. Şimdi gelirken diğer rehber arkadaş anlattığımı bilmiyorum. Kıbrıs'ta bin dokuz yüz elli beş yılının bir Nisan'da E O K diye bir örgüt kuruldu. Bu E O K e, Etnik Yunan Gençlik Örgütü diye bir örgüttü bu.
Evet.
Kurulma maksadı Türkleri adada katletmek, İngilizleri de usandırarak adadan kovarak Kıbrıs'ta enosisi sağlamaktı. Bu şuraya dikkat ederseniz köşede kahverengi üzeri boyanmış yerde E O K yazıyor aslında. Hani Türkiye'de bin dokuz yüz seksenli yıllarda sağcı solcu şeyleri var, sokaklar hep şeyler yazılırdı ya. Onun gibi o aslında Türklerin falan yazdığı bir şey değil. O E O K'cıların Kıbrıs'ta enosisi gerçekleştirmek için on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günü yaptığı darbede yazdığı yazılardan bir parçası. Yani o zaman toplumlar arası mücadele kendi içinde on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Rumlar kendi içinde E O K A'cılar B'ciler diye birbirlerine düşmüşlerdi. Sağcı solcu diye. Bu aslında Türk ordusu için bir fırsat oldu. Adaya gelmesi ve adada kendi hakimiyetini kurabilmesi açısından. Eğer öyle bir kargaşa yaşanmamış olsaydı Türk ordusu çok daha yüksek bir mukavemetle karşılaşıp daha fazla zayiat verecekti burada. beş yüz seksen bir tane şehit var Kıbrıs'ta. Türk Silahlı Kuvvetleri'ne e, ait mensup olan silahlı kuvvetler mensuplarından bir kısmı bizim hatamızdan kaynaklanan şehitlerimiz de var ama e, o o zamanın çağında, zamanda değerlendirilmeli. Şimdiden şöyle oldu, böyle oldu dersek yanlış yapmış oluruz. elli sene önceki teknoloji, Türklerde olmayan teknoloji, eksik olanlardan kaynaklanan bazı hatalardan kendimiz de şehit verdirdik birbirimize ama dediğim gibi o, o zaman şartlarında değerlendirilmedi. E o kadar işte orada yazıyor, görüyorsunuz. Bu bina e, opera binası değerli misafirler. Maraş içerisinde burası sekiz kilometre karelik bir şehir. Sahil sekiz kilometre, derinliği batıya doğru bir kilometre burada. E, dolayısıyla burada her türlü kültür e, faaliyetini yapan yerler var. Sinema, tiyatro salonları, kültür merkezleri var. Alışveriş merkezleri var. Sadece cadde boyundaki dükkanlar değil, komple alışveriş, Türkiye'deki şimdiki A V M tarzı faaliyetlerin o zaman yürütüldüğü merkezler de var. otuza yakın kilise var burada.
Yüzlerce e, şeyler var. Özür dilerim, yüzlerce değil, e, bankalar var. Her banka var. Yani sadece Kıbrıs bankaları değil, uluslararası bankalar da var Kıbrıs'ta faaliyet sürdüren. yüz on tane otel var Kapalı Maraş'ın içerisinde. Bazıları butik otel, bazıları büyük çaplı oteller ama e, sonuçta burası bir turizm beldesi ve bin dokuz yüz yetmiş dört savaşının olduğu gün aslında dünya çapında ünü belli olan bir kasabaydı. Hemen gerimizde de bir pano asılı bir yer var. Güzel Sanatlar Okulu orası da. Orada magosa nokta org diye bir yazı var, pano var. Onun altında aslında geri duvarda da e, eninde sonunda Enosis gerçekleştirilecektir diye bir Rumca bir yazı var. Çok da tahrik edici olmasın diye o pankart oraya onun için asıldı.
Serkan şuradan.